Haberin merkezi Artvin TV'den herkese merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, yayına başlamadan önce sizlere bir duyurum olacak. Dün akşam saatlerinde kapanan Şavşat Ardahan Karayolu, Sahara geçidi otomobil ve kamyonet tipi araçların geçişine açıldı. Yüksek tonajlı araçların geçişine açılması için çalışmaların sürüldüğü duyuruldu. İlk haberimizle başlayalım. Türkiye İnternet Gazetecileri Federasyonu tarafından düzenlenen gazeteciler çalıştayı başladı. Bir şeylerin ilkinin yapıldığını açıkladı.
Ülkemizin dört bir tarafından gelen TİGAD İnternet Gazeteciliği Derneği elçileri, Kapadokya Dijital Medya Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bir şeylerin ilklerini yapmak, bu ilkleri yaparken bir de o ilklerin açılış konuşmasını yapmak gerçekten hem kentimiz hem de kendim adına gurur verici bir durum. Tamamen fedakarlıkla yaşadığımız topraklara, insanlara hissettiğimiz sevgiden, sorumluluktan, umuttan biz bu toprakları, burada yaşayan insanları seviyoruz. Onlara borçlu hissediyoruz. Borcumuzu ödemenin, sevgimizi göstermenin yolunu CT Haber'le böyle seçmiş durumdayız. Böyle olunca da bu işi keyif alarak yapıyoruz. Yaptığımız şeyleri şöyle geri bakınca, andıkça bir nebze kıvanç duyuyor, şevke geliyoruz.
Yaklaşık 3 hafta önce Can Başkan'la bir araya geldiğimizde dedik ki biz uzun zamandır dijital medya çalıştayları yapmayı planlıyoruz. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun'dan da randevu almıştık. Hatta o gün Covid testim pozitif çıktığı için yönetim kurulundaki arkadaşlarım Fahrettin Bey'i ziyaret ettiler. Beni de video konferans yöntemiyle, yoluyla görüştürdüler. Biz bu çalıştayları orada kendisiyle de paylaştık. 7 bölgede 7 çalıştay yapacağız dedik ve bunun ilk ayağı Nevşehir oldu.
Bunun başarısı da Can Taşkın'a aittir.
Yayınlama şekli değişiyor. Ya basılı gazeteye değil, radyo değil, ya sesli değil. Tamamen elektronik ortamda, dijital ortamda ve Türkiye'nin de internetle beraber tanıştığı bir ortamda biz bunu gerçekleştirmeye çalıştık. Bunun en büyük arka plandaki çalışma şekli yazılım ve dijitalleşme. Google'un algoritmasını hemen hemen artık hepimiz biliyoruz, öyle değil mi? Bir algoritması var ve biz o algoritmayı takip ederek birçok alanda faaliyet gösteriyoruz internet üzerinden. Bu illaki haber olmak zorunda değil. İşte bakın, dikkatinizi çekelim, biz bu algoritmayı 14 yıl önce henüz Google yeni yeni hayata geçerken biz bunu ondan önce haberler.com'da sağlıyorduk.
Yani 95-98'de buralara geleceğimizi söylüyorlardı. Yani Amerika'da söylüyordu, diğer dünya devletleri de söylüyordu. Fakat biz bu kadar hızlı gelebileceğimizi tezahür edebiliyor muyduk? Biraz mesele buralarda gizli. Lütfen bu konjonktürden bakalım ve bu anlamda uluslararası boyutta yaklaşalım. İstatistiklerde 2020 pandeminin başlangıcı ve bize online'ın ya da sosyal dijital mecraların ne kadar etkin olduğunu ve bizim bunları aslında ne kadar fazla kullandığımızı ve şu telefonumuzu ne kadar bağımlı hale geldiğimizin bir göstergesi. Efendim 24 saatin 10 saati Türkiye'de pandemi sürecinde bu artmışsa verilerde tüm dünyada 2020'de 6 saat, günlük kullanım 6 saat 54 dakikayken internette, bunlar resmi kayıtlı belgeler. Dünya geneli insanlar günde ortalama 3 saat 24 dakika kullanıyorken televizyonu şu anda bunları çarpı 2 çarpı 3 ile kullanıyor.
2022 Düğün ve Evlilik Hazırlıkları Fuarı başladı. Yılın düğünü senin olmalı fuarına çok sayıda halk ve protokol üyeleri katıldı. Kaçkar Düğün ve Balo Salonu'nda 4 gün sürecek olan fuara bütün Artvinli halkı davetlidir.
Malum pandemi dolayısıyla düğün sektöründe sıkıntılar çeken esnaf arkadaşlarımız, inanıyorum ki 2022 senesinde bu buluşmamızla sektöre can verecektir. Yeni bir start, yeni bir heyecan getireceğiz. İşte tam da biz bu yüzden ve bütün katılımcı firmalarımızla sizlerin karşınızdayız. Yeni sezona hazırız diyor ve sizlerle birlikte daha güzel günlere ümit ediyoruz.
Konuşmalarını yapmak üzere Artvin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Seçkin Kurt'u davet ediyorum.
Harika bir organizasyon ve Artvin'de bir ilk. Bu sebepten dolayıdır ki mücadeleci, yenilikçi, ilham ile hareket eden değerli Ufuk kardeşime, onun arkasında bu organizeyi gerçekleştiren değerli çalışanlarına ve bu olanakları bize sağlayan değerli müteşebbimize teşekkür ediyorum ve takdir ediyorum. Ufuk, Bir ilk yapıyorsun bugün ve en güzel işi yapıyorsun ilk de evlilik. Her birimizin en özel günü olan, kalpten kalbe giden bir yolun ilk adımı olan evliliğin ne kadar daha güzel yapabileceğimizi bizlere gösteriyorsun. O yüzden şahsına, bütün çalışma arkadaşlarınıza, tüm Artvinliler olarak teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım burada, Sayın Valim burada, değerli arkadaşlar burada. Biraz önce içeride bir dostumuzla, bir üyemizle konuştuk. Dedim ne kadar güzel ama yalnızca Artvinliler yetmez burada. Dışarıdan da insanların gelmesi lazım. İlçelerden üyelerimizin beslenmesi lazım. Serzenişte buldu bana, dedi ki buradan dışarıya gitmesin abi. Yeter ki buradakiler de bize yeter. Başta Sayın Valime bir isteğim olacak. Bilhassa kamu alanda, ihalelerde bu tip yenilikçi hareketlerin sonuna kadar desteklenmesi lazım. Çünkü bildiğimiz gibi esnafların gelişmesi, KOBİ'lerin artması ve yeni yenilikler ilin de gelişmesine vesile oluyor.
Vali Vekili Onur Özaydın'ın teşriflerini arz ederim.
Başkanımız da çok güzel bir şekilde ifade ettiler. Aynı şekilde koordinatörümüz de çok güzel bir şekilde ifade etti. Bugün Artvin için bir ilki burada hep beraber sizlerle beraber mutluluğu yaşamayı paylaşıyoruz. Gerçekten hepimiz için evlilik müessesesi ve toplumumuz için evlilik müessesesi çok önemli bir kurum. Bu kurumda da özellikle yeni dünya evine girecek ve yeni yuva kuracak olan genç çiftlerimize de böyle bir imkanı sağlayan 2022 Artvin düğün ve evlilik hazırlıkları buluşmasını sağlayan kıymetli koordinatörümüze, emeği geçen sivil toplum kuruluşlarımıza ve müteşebbislerimize ben de tekrardan Artvinler adına saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum ve aynı zamanda ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Artvin merkeze bağlı Alabalık köyünde gece bir sularında çıkan yangında ev, ahır ve samanlık kullanılamaz hale geldi. Neyse ki yangında can kaybı yaşanmadı. Haberin görüntülerini hep beraber izliyoruz.
Artvin'in merkeze bağlı Alabalık Köyü Kahaberi Mahallesi'nde dün gece 01.00 sularında yangın çıktı. Ferman Yılmaz'a ait ev, samanlık ve ahır yanarak kullanılamaz hale geldi. Olayın ardından Alabalık Köyü muhtarı Fevzi Kaya ve birçok köylü yangına müdahale için bölgeye gitti. Köy muhtarı Muhtar Fevzi Kaya, köylülerimizin bildiği ismiyle Kahaberi Mahallesi'nde Ferman Yılmaz'a ait evde gece yarısı 01 sıralarında sebebini henüz bilmediğimiz bir nedenle yangın çıktığı haberini aldık. Olayı duyar duymaz mahalleye geldik köylülerimizle. Artvin itfaiyesinden yardım istedik. Bizler de köylüler olarak söndürme çalışmasına yardım ettik. Ancak köyümüzdeki binalar genel itibariyle ahşap olduğu için bu tarz yangınlardan kurtarmak neredeyse imkansız oluyor.
Neyse ki bizi sevindiren yaralanma ve can kaybının olmaması. Köylümüz Ferman Yılmaz'ın yaralarını başta devletimiz olmak üzere biz köylüler olarak mutlaka saracağız. Aileye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum bir kez daha. Böyle kaza ve belaların bir daha yaşanmamasını temenni ediyorum dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ahmet Biber, seçim konunu ve partinin Antalya örgüt buluşması hakkında açıklamalarda bulundu. Biber, seçim barajının %7'ye düşürülmesinin olumlu olduğunu ancak yeterli olmadığını Artvin TV açıkladı.
Seçim barajının %7'ye düşürülmesi olumlu ancak yeterli değil. Güçlendirilmiş parlamenter sistemle alakalı ve yeni anayasayla alakalı öngörümüz seçim barajının %1 olması. Çünkü tüm düşüncelerin temsil edilebilmesine imkan sağlamak tabii ki buradaki amaç o. Bu tartışmalı bir kanun tasarısı seçim yasasıyla alakalı. Seçimlere giderken tabii yalnız seçim barajının düşürülmesi değil, ayrıca seçim bölgelerinde de ayrıca bir baraj partilere getirilmek isteniyor. Fakat şunu söyleyebiliriz, ne yaparlarsa yapsınlar, Türkiye'yi ne hale getirdikleri belli. Artık halkımızın birçoğu, hepsi demiyorum ama çoğunluğu artık Türkiye'nin yönetilemediğini görebiliyor ve gidecekler yani. Başka yolu yok. Önümüzdeki günlerde bu tabii komisyonda kabul edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilecek bu tasarı ve orada görüşülecek. Orada tüm muhalefet milletvekilleri olarak bununla ilgili gerekli mücadeleyi verecekler, gösterecekler. Buna şüphe yok.
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatlarıyla 24 ve 25, bu ayın 24 ve 25'inde Antalya'da kampa gidiyoruz. Bütün örgüt olarak oradayız. İl başkanları, ilçe başkanları, parti meclis üyeleri, kadın kolları, gençlik kolları başkanları olarak kısaca sahada çalışacak bütün Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri orada olacak. Genel Başkanımız bize ilk günden beri aşağı yukarı son 6 aydır, bir senedir sürekli seçime hazır olun talimatları veriyordu. Görünen tabloda artık daha şimdi Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri sahaya iniyor. Genel Başkanımızın talimatları da bu kampta, bu çalıştayda talimatları sahaya inin talimatı olacaktır. Bunun için çalışmalarımızı bugüne kadar aşağı yukarı bir yıldır çalışmalarımızı yapıyorduk. Öbek örgütlenmeleri, mahalle temsilcileri, mahalle komiteleri gibi çalışmalarımızı hazır halde tutuyorduk. Şimdi Antalya kampından geldikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak sahaya iniyoruz. Ülkemiz çok yoruldu. Ülkemiz ekonomik olarak adaletsiz bir düzende yaşıyoruz maalesef. Gerek ekonomi gerek hukuksuzluk artık insanları ciddi anlamda yormuş durumda. Görünen tabloda vatandaşlarımız artık Millet İttifakı hükümetine, Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine artık güvendiğini gösterip Millet İttifakı hükümetine görev verecektir. Bunu zaten sahada ve tabloda görüyoruz. Zaten iktidarın sıkışmasının nedeni de bu. Sürekli seçim sistemini değiştirmeye çalışıyorlar. İstediği kadar değiştirsinler, artık daha vatandaş neyin ne olduğunu görüyor ve biliyor. Ekonomi çok kötü olduğu için gidecekler falan. Evet, ekonomi Bu işte etkili fakat sadece ekonomik değil problemimiz. Adaletsiz bir düzende yaşıyoruz. Hukukun olmadığı bir düzende yaşıyoruz. Biz Millet İttifakı olarak biz bunları düzelteceğiz. Bunun için geliyoruz zaten, amacımız o.
Türkiye İnternet Gazeteciler Federasyonu Başkanı Okan Geçgel, Çalıştay hakkında bilgi verirken dijital medyanın sorunlarını Artvin TV açıkladı.
Malumunuz Türkiye'de dijital medyanın herhangi bir kanunu yok, kanunlarda bir tanımı yok. Bizler tabii ilk kuruluşumuzun amacı Türkiye İnternet Gazeteciliği Derneği olarak dijital medyanın bir kanunu çıkarmak, çıkarttırmak, bunun için mücadele etmek. Bu mücadelesini de uzun zamandır veriyoruz. İnşallah en yakın zamanda kanunlaşacak, dijital medya tanınacak. Biz bunun mücadelesi içerisindeyiz. Bu mücadeleyi vermeye devam ediyoruz. Tabii bu Çalıştay esas amacı işte bu tür sorunları, problemleri, özellikle dijital medyanın sorunlarını ve problemlerini masaya yatırmak. Bunun devamı gelecek. Birçok bölgede yapacağız Çalıştay'ı. İnşallah hayırlı ve olumlu sonuçlar alırız. Bunun mücadelesi içerisindeyiz.
Evet.
Tekrar katılımınız için teşekkür ederim. Anadolu'da bu işi yapmak çok zor.
Evet.
Malum gelirler kısıtlı, gelir kapıları çok az, reklam alma potansiyeli çok düşük. Anadolu'da medyanın, daha doğrusu dijitalden ziyade medyanın, Anadolu medyasının çok ciddi sorunları var, ciddi problemleri var. Özellikle reklam ilan alma konusunda çok büyük problem yaşıyorlar. Yaşamaları gerekiyor. Bu açıdan da ciddi kaynaklar üretilmesi gerekiyor. Az önce konuşmacılarımız da bahsettiler. Özellikle basın ilan kurumu bu manada gazetelerin ve dijital medyanın da tabii yaşayabilmesi için formüller üretmesi gerekiyor. Biz bu manada da tabii çalışıyoruz. Sıkıntılarımızı, sorunlarımızı birinci ağızda iletmeye çalışıyoruz. İnşallah uzun yıllardan bu yana devam eden Anadolu medyasının bu sorunları, bu problemleri sonuçlanmış olur. Yani giderilmiş olur. Biz de bunun tabii mücadelesini veriyoruz. Ama sorun var, problemler var. Ekonomik olarak Anadolu medyası ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bu bir gerçek. Birçok platformda bu tür sorunlar iletiliyor, problemler iletiliyor. Ama her sektörde olduğu gibi medyanın da ciddi sorunları var. Bu sorunlarına giderilmesi için elimizdeki gelen bütün gayretleri gösteriyoruz. Evvela bir olmak, birlik olmak gerekiyor. Gazetecilerin bu birlikteliği yansıtmaları gerekiyor. Böyle bölük parçık, farklı düşüncelere sahip, farklı işte alanlara yönelmiş, işte birçok gruba bölünerek işte birlikten uzak bir yapıyla bir başarı elde edilmez. Onun için gazetecilerin evvela birlik olması gerekiyor. Bundan sonra o tür dediğimiz güç birliği ancak o şekilde elde edilebilir.
Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Artvin Çoruhspor 15. hafta maçında Arhavispor ile karşılaşacak. Teknik direktör Bahadır Basa, tamam mı devam mı maçına çıkıyoruz dedi. Şimdi kameralarımızı Bahadır Basa'ya çeviriyoruz.
Şu an çalışmalarımız iyi gidiyor. Bu haftaki maç biliyorsunuz Artvin'in derbisi. Yenen takım büyük ihtimalle bu ligi şampiyon bitirir. Yenilen takım da sıkıntı yaşar. O yüzden dolayı biz Arhavi'de 3 puan için gideceğiz. Allah'ın izniyle 3 puan alıp Artvin'e dönmek için orada mücadelemizi yapacağız. Maç oynamadığınız zaman ister istemez takımda bir modda düşüş meydana geliyor. Fakat biz çalışmalarımızı iyi yaptığımız için hiçbir sorunumuz yok. Çok da iyi çalışma yaptık ve tüm takım olarak motivasyonumuz çok iyi. Bu maç biliyoruz ki Artvin'in derbisi. Artvin derbisinde benim futbolcularım her şeyle maça hazırlar. Dediğim gibi bu maçı alıp şampiyonluk yolunda en büyük engel açarak bu ligi şampiyon bitireceğiz. Hiç sakatım da yok, dizalim da yok. Her şeyimizle maça hazırız. Dediğim gibi bu maç bizim final maçımız. Arhavi için de final maçı, iki takım için de final maçı. Ben şunu istiyorum, Arhavi'de dostluk, centilmenlik içinde iyi bir karşılaşma olması umut ediyorum ve kazanan da bizim olmamızı umut ediyorum. Herkes takım uyum sağladı şu an. Hepimiz çok iyiyiz. Dediğim gibi Artvin Çoruhspor ikinci yarının başından beri çalışmalar yapıyor. Tabii ki bazı talihsiz yenilgiler aldık. Bu da şartlara göre yenilgi aldık biz. Bizim takımımız her zaman her maça hazırdır. Bunu herkes böyle bilsin. Yakutiye maçından önce maç evet ertelendi ama taraftarlarımızın maça gelip bizleri desteklemesi bize muhteşem bir motivasyonumuzu arttırdı. Arhavi'de de bunu bekliyoruz. İnşallah taraftarlarımız Arhavi'ye bekliyoruz. Orada aynı desteği görürsek benim futbolcularım inşallah bu maçın alarak şampiyonluk yolundaki en büyük engeli aşmak için mücadele edeceğiz.
Değerli izleyicilerimiz, Artvin TV YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Artvin TV olarak desteklerinizi bekliyoruz. Yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki ümidiyle. Hoşçakalın.